Assalamualaikum, merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? İyiyiz inşallah. Arkadaşlar, burada geçen hafta benim eşim bana bir hediye aldı dedi. Burada ben çok heyecanlı ya. O zaman kargo bekliyorum. Ama bak, kargo geldi ya, bir termos aldı. Allah Allah, ben çok gülüyordum ya. Ama onu çok üzülüyor. Ya Allah. <laughs> Bu ne hediye ya. <laughs> Allah. Bana kızgın ama ben teşekkür ettim dedim. Arkadaşlar, bu videoyu izlemeye devam edin benimle Nanti Aydın. Tamam arkadaşlar, akşam yemeğini hazırladım.
Evet.
Nasi goreng var, Indonesia yemeği. <laughs> Köfte, çiğ köfte var.
Evet, çiğ köfte var.
Kavun ben bilmiyorum ki nasıl yoğurt ile, ekmek ile.
Yoğurt ile olmaz ki, peynir ile.
Peynir ile mi?
Hı hı. Yoğurt olmaz.
Ha.
Kavun, peynir, ekmek.
Tamam. Peynir değil mi?
Çok güzel arkadaşlar.
Evet. Kavun, peynir, ekmek dedim ben sana. Yoğurt olmaz.
Anladım ben.
Yazın hafif yemeği.
Öyle mi?
Evet, aç.
Peynir. Peynir.
Hı.
Nasıl yiyor ya? Çok tuhaf ki.
Baba.
Çok tuhaf değil.
Baba bu çok tatlı.
Hı, tamam. Bak ekmek böyle.
Ne?
Ha. Hmm. Ondan sonra peynir, kavun.
Ha. Ne?
Bir de peynir.
Tadı nasıl?
Çok güzel. Yap.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi yap. Al ekmek.
Baba bana da.
Ekmek.
Hadi al. Sen de al.
Ah, böyle mi?
Hadi ye. Tamam, kavun da. Kavun ye. Güzel mi?
Aa, şeker gibi.
Güzel mi?
Güzel aşkım, güzel. Ama sadece kafan daha güzel.
Evet.
<laughs> Tamam arkadaşlar, gerçekten kafan sadece daha güzel.
Allah Allah.
Ben bilmiyorum ki, ben sadece dinleyeceğim ya.
Hmm.
Bu daha güzel. Gerçekten Indonesia yemeği daha güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakayım.
Sen bunu seviyor musun ya baba?
Evet, seviyorum.
Dur bakayım. Neymiş bu? Yumurta mı koydun yine içine?
Evet.
Neden yumurta koydun? Size yumurta dokanıyor.
İyice,
Irca da sana dokanıyor yumurta.
Az tamam.
Baba benimki gitti ki.
Evet.
Ha, gitti. Annenin gitmedi.
Evet, burada var.
Olsun. Nasıl? <laughs> Allah Allah. Tamam arkadaşlar. Bu her zaman her gün iki tane ekmek akşam yemeğini için iki çeşit var.
Evet.
Indonesia, Türkçe. Böyle işte. Afiyet olsun.
Tamam.
Olsun.
Hadi afiyet olsun.
Sonra sohbet edeceğiz. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben hikaye verdim. <laughs> Geçen hafta sen bana hediye verdi ya. Verdi ya.
Evet. Evet, hediye aldım. Sen de hediye aldım sana. Sen de beğenmedin.
Evet, çünkü <laughs> bu çok komik bir hediye arkadaşlar.
Ne yapacağım ben bunu dedin.
Yani sabahtan sen bana mesaj attın değil mi?
Evet.
Saya bugün kargo gelecek. Ne dedin?
Sana hediye aldım dedim.
Sana hediye aldım. Ben çok heyecanlı, çok bekliyorum. Sonra kargo gelecek. Ben <laughs> açtım ya. Ne ya? <laughs> Arkadaşlar bak, <laughs> onu hediye aldı.
Hediye işte.
<laughs> Şaka ya aşkım.
Bunun adı ne?
Termos.
Termos ne işe yarıyor?
Bu suyu.
Sıcak veya soğuk tutuyor.
Evet.
Sana ondan hediye aldım.
Aferin baba.
Sağ ol oğlum.
<laughs> Hediye anlamı ne demek senin için?
Hediye işte herhangi bir eşya.
Hayır aşkım, hediye sadece özel. Mesela benim için, senin için, kendi kendini sonra kullanacak. Tamam mı?
Ha, ben yanlış aldım yani.
<laughs> Tamam. Ama çok teşekkür ederim. Bu çok faydalı. Ama hediye değil, tamam mı?
Evet. Ne o?
Termos. <laughs> Ve bugün sayang kargo gelecek. Ben sana sordum ya. Bu hediye mi? Değil ki. Ama ben de burada yazdılar. Bu cüzdan ki. <laughs> Ben çok iyi heyecanlı ama ben çok korkuyorum. Belki sana yaptı. Şaka yaptın ki.
Hayır, ben ne zaman yalan söyledim?
<laughs> Hayır, yalan söylemedin ama şaka çok yaptın sana.
Ama sana geçen hafta ne söz verdim ben?
Cüzdan aldı.
Evet, ben sana daha sonra cüzdan alırım dedim, değil mi?
Evet.
Aldım. Çünkü sen benim cüzdanıma el koymuştun. Benim cüzdanımı çok beğenmiştin.
Oo. Camel. Camel ne demek?
Ne o? Aha, dondurma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçinden salatalık çıkacak şimdi.
<laughs> Bu salatalık mı kertenkele?
Bilmiyorum, aç bakalım. Beğenecek misin?
Sinek.
Sevgili Ali. Neden sevgili Ali? Bu yanlış mı?
Yanlış.
Allah Allah.
Nanti yazacaklarmış. Sevgili Ali yazmışlar.
<laughs> Tamam.
Baba bakayım.
Alır.
Baba.
Orijinal üründür.
Ah, oku bakalım.
İnşallah. Aa, çok güzelmiş.
Baba, orada niye kedi ve köpek var?
<laughs> Çok heyecanlı.
Evet.
Aa, ben çok sevindim.
Nasıl?
Aa, çok güzel ya. Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim aşkım.
Afiyet olsun.
Allah bereket versin. Kesine bereket versin.
Amin. Amin. İnşallah cümlemize.
Teşekkür ederim. Ben çok...
Sen beğendin mi?
Evet, tabii ki beğendim ki bu çok güzel.
Beğendim.
Ama kettle daha güzel.
Ha?
Şey, termos daha güzel.
<laughs> Tamam. Aşkım bu ama hediye değil.
Hadi ya.
Bu bizim için.
Hayır, benim için değil. Sen kullanacaksın bunu. Kendi kendine.
<laughs> Ben ne içeyim ya? Ben de çay içmedim.
İçtim.
Sıcak su içmedim. Ne için?
İçtim.
Su. Su koy içine.
Şişe var ya, çok şişe var. Ben bilmiyorum nasıl kullanacağım bile.
Tamam, ben sana öğreteceğim.
Tamam aşkım, teşekkür.
Bunu beğendin mi?
Çok beğendim arkadaşlar. Bak çok güzelmiş.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim aşkım.
Rengi güzel mi?
Rengi güzel. Ben çok seviyorum rengi, ben rengi. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Şaka yapmadım şimdi. <laughs>
<laughs>
Hadi arkadaşlar, sonra videoyu, başka videoyu izlemeyi unutmayın.
Abone olup takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Abone olun. Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Doğru, hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.